Kıymetli arkadaşlar, ben Avukat Bilal Yavuz. Umarım hepiniz huzurlu ve sağlıklısınızdır. Bugün sizlerle ülkemizin İçişleri ve Adalet Bakanları arasında yaşanan hukuk tartışmasını, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun hukuksuz olduğunu düşündüğümüz bazı açıklamalarını analiz edip polislerin olduğu yerlerde vatandaşlar tarafından kamera kaydı alınamayacağına dair çıkarılan genelgenin Danıştay tarafından durdurulmasının ne anlama geldiğini delilleriyle konuşacağız. Meseleyi baştan ele alalım. Geçmişten bu yana ülkemizde bakanlık yapmış olan en ilginç ve tartışılan isimlerden biri Süleyman Soylu. Birini eleştireceksek o insanın faydalı çalışmalarında hatalarını da birlikte izah edeceğiz. Bir kişiye tamamen doğru veya yanlış demek eleştirenin şahsiyetsizliğini gösterir. Süleyman Soylu ile ilgili muhalif bazı gruplardan devamlı şu sözleri duyarsınız. Yahu sen işte şu zamana kadar AK Parti'ye hakaret ediyordun. Cumhurbaşkanı'na en ağır eleştirileri yapıp adeta ülkeyi batırdıklarını söylüyordun. Seni yanına aldılar, makamı görünce değiştin dediklerini duyarsınız. İzleyelim.
Bugün A K P'nin iktidarda olması A K P'nin maharetinden değil, bizim kabahatimizden, bizim kabahatimizden.
Evet, AK Parti'ye geçmeden önce Cumhurbaşkanı'na en ağır eleştirilerde bulunan kişiydi. Lakin burada ahmakça veyahut kasıtlıca gerçekleştirilen bir söylem var. Birimiz geçmişte en ağır hakaretleri ettiğimiz veya en yakın dostumuz zannettiğimiz bir kişiyle ilgili olarak daha sonraki zamanlarda yanlış yaptığımızı anlarsak dostluğumuzdan ya da düşmanlığımızdan vazgeçebiliriz. Muhalefet ne demek istiyor? Hayır, geçmişte hakaret ediyordun, daha sonra ben yanlış yapmışım diyemezsin. Hakaret etmeye devam edeceksin. Bu bir eleştiri değil. Böyle bir söylem ahmakçadır. Bizlerin eleştiri anlayışı bu basitlikte olmamalı. Fakat Süleyman Soylu son dönemlerde hukuksuz bazı açıklamalar yapmaya başladı. İçişleri Bakanlığı tarafından yirmi dört Nisan iki bin yirmi bir'de bir genelge yayınlandı. Genelgeyi şu anda ekranda görüyorsunuz. Bu genelgede polislere şu söylendi. Polisler görevini yaparken vatandaşın ses ve görüntü almasına fırsat vermeyin, engelleyin dendi. Böyle mantıksız bir karar neden alınabilir? Şayet polis görevini kötüye kullanmıyorsa, yani ortada hiçbir suç yoksa vatandaş zaten ses kaydı ve görüntü almaz, alamaz. Fakat siz bu genelgeyle polis vatandaşı darp etse, hakaret etse dahi ses ve görüntü almasını yasaklamaya, vatandaşın kendi savunmasını engellemeye çalışıyorsunuz. Her meslekte olduğu gibi polislik mesleğinin içerisinde de görevini layıkıyla yapmayan, görevini kötüye kullanan polisler var. Bütün polislerimiz aynı değil. Ekranda görüyorsunuz işte. Birçok polis uyuşturucu satıcılığından yakalanabiliyor. Bu polisler vatandaşı darp etsin, hakaret etsin, kötü muamelede bulunsun. E vatandaş da sesini çıkarmadan yerinde otursun. Sakın ses kaydı alıp video çekip polisi şikayet etmesin. Böyle bir hukuksuz genelgeden muhtemelen en çok üniformasını vatandaşa artistlik yapmak için kullanan bir kısım polisler memnun kalır.
Bu vatandaşlarımızın savunma hakkını ve temel haklarını tanımayan hukuksuz ve gayri ciddi bir genelgedir. Anayasamızda açıkça temel haklarımızın yalnızca kanunla sınırlanabileceği yazar. Siz çıkıp anayasayı kim takar deyip hukuksuz genelgelerle vatandaşlarımızın temel haklarını sınırlamaya kalkarsanız polislerin vatandaşa kötü muamele etmesinin yolunu bu şekilde açar, kötü niyetli memurlara fırsat verirseniz bu millet arkanızda durmaz. İçişleri Bakanı da polis de milletimize hizmet etmek için var. Siz devletin birliğini ve ülke düzenini bozanlarla mücadele edeceksiniz. Bu milletin haklarını sınırlamak, onların yaşam alanlarını daraltmak için uğraşmayacaksınız. Danıştay verdiği karar sonucunda bu hukuksuz genelgenin yürürlüğünü durdurdu. Görevini layıkıyla yapmayan bir polis sizi darp eder, kötü muamelede bulunur. Bu gibi bir suça maruz kaldıysanız başkaca hiçbir şekilde ispatlama imkanınız da yoksa suçun ispatı için gayet tabii ses veya video kaydı alınabilir. Bu hukuksuzluklar maalesef ki son dönemlerde çoğaldı. Tamam, Süleyman Soylu P K K'nın tepesine çöktü. Bu çocuk katili terör örgütünü eski dönemlere nazaran adeta nefes alamayacakları bir duruma getirdi. Bunu P K K elebaşının ekranınıza getirdiğimiz şu konuşmalarından anlıyoruz.
Süleyman Soylu şunu düşünüyor, düşünüyor. Hiç muhatap alınır mı teröristler yani? Hiç P K K ile gelip görüşür mü? P K K'den ister mi? Diğer iktidarlar bunu o kadar sorun yapmıyordu. Diyelim aile milletvekili gönderiyordu. Görüşmeler yapılıyordu. Şimdi bütün P K K'leri öldürmek istiyor. P K K'nin genel adını duymak istemiyor.
Gördüğümüz üzere önceki iktidarlar bizi muhatap alırken Süleyman Soylu bizi muhatap dahi almıyor. Terörist olarak görüp üzerimize geliyor diyor. Bunu söyleyen kim? Alçak P K K'nın sözde yöneticisi. Şimdi bırakın partizanlığı bir kenara. Bu alçaklar Süleyman Soylu'ya hedef aldıysa hepimizin durması gereken yer İçişleri Bakanı'nın yanı. Milletimiz de terör meselesinde birleşip bu desteği kendisine veriyor. Ama ülke düzenini bozanlarla mücadele ederken sınırı aşıp şahsi hırslarınızla hareket edip bu milletin temel haklarını sınırlamayacak amirleriymişsiniz gibi onlara emir vermek için mücadele etmeyeceksiniz. Kameraların karşısına çıkıp biz yapacağımızı yapalım, mahkeme kararı arkamızdan gelsin derseniz devlet adamı ciddiyetinden uzaklaşıp bireysel hırslarınızla hareket etmiş olursunuz. İzleyelim.
Mahkeme kararı var, yıkamıyoruz. Ya arkadaş sen gece yık, mahkeme kararı bizim arkamızdan gelsin.
Değerli arkadaşlar, bizim rehberimiz hukuktur, bizim rotamız hukuktur, bizim kılavuzumuz hukuktur. Biz yapalım, hukuk arkadan gelsin değil, hukuk önden yürüsün, biz ona göre kendimizi ayarlayalım anlayışıdır hukuk devleti.
Adalet Bakanı çıkıp hukuk önden gidecek, siz hukuku takip edeceksiniz diyerek cevap vermek zorunda kaldı. Bir hukuk devletinde görev yapan İçişleri Bakanı'na devlet adamı olmanın yüklediği ağırlığa yakışmadığını düşündüğümüz bu tür hukuksuzluklara Cumhurbaşkanı tarafından da müsaade edilmemeli. Memurun işlediği bir suç varsa vatandaşın kendisini korumak ve suçu ispat edebilmek için kayıt almasını engellemeye çalışmak hiçbir şekilde iyi niyetle açıklanamaz.
Mahkemeler bu tür hukuksuzluklara karşı milletin hakkını koruyup vatandaşların faydasına olacak kararları vermeye devam etmeli. Bu meseleyle ilgili de hakikatleri sözümüzü sakınmadan sizlere ifade ettik. Yorumlarda bu konuya dair düşüncelerinizi okuyacağım. Kanalımıza abone olarak bizi takip edebilir, videoyu paylaşabilirsiniz. Sağlıklı ve huzurlu bir ömür dilerim.